Merhaba. Bu videoda site yönetimi Control Hub ekranlarına giriş yolunu ve ana menüleri görelim. Şimdi göreceğimiz ekranlar ücretsiz üye seçeneği ile yeni abone olmuş kullanıcılar tarafından şu an görülemiyor. Ancak deneme süreci olarak üye olmuş ya da ücretli üye olmuş ve bir süre sonra üyelikten ayrılmış iseniz ücretsiz kullanımınız devam etmekle birlikte bu ekranları görebiliyor ve bazı değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Bu durum bugün için geçerli. Ancak firma bu aralar çok sık güncelleme yapıyor. Örneğin bugünlerde ücretsiz abonelik sisteminin özelliklerini geçici olarak arttırdığını duyurdu. Artık ücretsiz kullanıcıların paylaşım seçenekleri diğerleriyle aynı. Artık PDF, sunum, video dosyaları ve beyaz tahta ekranlarını paylaşabiliyorlar. Eskiden direkt giriş için Sign In ekranında ayrı bir link vardı. Şimdi ise sadece toplantı sisteminizin içerisinden sağ üst bölümde açılan menüden girebiliyorsunuz. Girişte ücretsiz kullanıcı olduğumuz hatırlatılıyor. Bu nedenle bazı bölümler bize gözükmüyor ya da kısıtlı kullandırılıyor. Ekranın yeni dizaynını görmek için üstteki düğmeyi tıklayabiliriz. Önce dili Türkçe'ye nasıl çevirebileceğimize bakalım. Sağ üstteki kullanıcı logosunun altından bunu yapabiliyoruz. İlk girişte çok sayıda menü ve dolu bir ekran görüntüsü göze çarpıyor. Ancak bunların birçoğu bizim gibi sadece ücretsiz toplantı için kullananlara faydalı değil. Genel olarak menüleri inceleyelim. Genel bakış bir özet durum ekranı. Sistemlerin durumlarını görebiliyor ve bazı kısa yolları kullanabiliyoruz. Kullanıcılar bölümü firmanın etkinlik yönetimi gibi farklı çözümlerinde kullanılan birden fazla kullanıcılı çözümler için bir ekran. Bizim şu an kullanıcı ekleme yetkimiz yok. Sadece kendi kullanıcımızı görebiliyoruz. Yerler bölümü ise yine donanım bazlı kullanımlarda cihazların nerelerde olduğunu konum bilgileri üzerinden görebilmeyi amaçlıyor. Hizmetler, kullanılan hizmetlerin ayarlarına giriş yapılan yer. Alt bölümde bazı uygulamalarla olan entegrasyon ayarları yapılabiliyor. Cihazlar donanımları yönettiğimiz yer. Analizler ise raporlama ekranı. Ancak ücretsiz kullanıcılar buradan toplantı raporlarını göremiyorlar. Gözüken raporlar bizimle ilgili değil. Abone olunursa bu ekrandan yapılan toplantıların katılımcı bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Ne zaman, hangi isim, e-posta adresi ve IP numarası ile katılım olmuş, ne kadar aktif olmuş gibi. Sorun giderme ise ücretli aboneliklerde aldığınız servis hizmetlerini görebilmenizi sağlıyor.
Ayarlar bölümü ise diğer ayarlardan ayrılmış, özel olarak bazılarını değiştirebilmenize yarıyor. Ancak yine de bu bölüm daha çok kurumsal ve cihazlı katılım senaryolarında geçerli. Bir de logo yükleme imkanı var ama bu ayar da aslında daha sonraki videolarda göreceğimiz yerlerden daha kolay yapılabiliyor. Hizmetler bölümünde bizi toplantı bölümü ilgilendiriyor. Siteler linki ile Webex'e üye olurken oluşturulan bize ait siteyi görmemiz ve bazı ayarlarını değiştirebilmemiz için ayrı bir ekrana geçiyoruz. Burada gözüken siteyi tıkladığımızda sağda yeni bir ayar bölümü gözüküyor. Buradan sitenin ismini değiştirebiliyorsunuz ancak bu biraz zaman alan temel bir değişiklik. Lisans ve kullanıcılar kısmı ücretsiz kullanım için bir anlam taşımıyor. Site kullanım raporlarına da giriş yetkimiz yok. Geriye tek bir düğme kalıyor. Siteyi yapılandır. Bu link ile başka bir ayrıntılı yönetim ayar ekranına geçiş yapıyoruz. Bir sonraki videoda da bunları görelim.